Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben Hakan. Bugünkü dizimiz Dark, bir Alman dizisi. İlk çıktığı zamanlar bir tık Stranger Things'e benzetiyorlardı. Benziyordu aslında ama başı o kadar. Onun dışında bambaşka diziler. Şimdi hikayeye gireceğim ama derinlemesine girmeyeceğim. Çünkü çok fazla aa bak bu onun kızıymış, o onun oğluymuş muhabbeti var. Kafa karıştırıyor. Sadece üstünkörü anlatacağım. Hikayemiz şu. Birkaç aile var. Bunlar takılıyorlar. Birbirini aldatanlar falan var. Neyse bir çocuğumuz var. Bu çocuk bir akşam kayboluyor. Ara tara kimse bulamıyor. Meğerse o çocuk zamanda geçmişe gitmiş. Girdiği mağara onu geçmişe götürüyor. Bu bir şeyleri etkiliyor falan. Bizim başrolün babasıymış aslında. Girmeyeceğim dedim ama bunu söyleyip aradan çıkarıyorum. Birçok şey yaşanıyor. Hemen hemen herkes birbiriyle akraba çıkıyor. Bazı kötüler görüyoruz. Meğer ise o kötü bizim başrolün gelecekteki haliymiş. Kabullenmemeler bir şeyler, sonra başka evrenden gelen kişileri görüyoruz. Yani paralel evrenlerden. Onlar da yine birbiriyle uğraşıp duruyor ve böyle sürekli döngü halinde yaşayıp duruyorlar. Bayağı bir kısmı atladım, farkındayım, çünkü aslında bu yaşanan şeyler bir adamın kendi kızını kurtarma çabası yüzünden yaşanmış. Yani bizimkiler gerçek değiller. O adamın uğraştığı şeyler buna sebep olmuş ve dizi böyle bitiyor. Ben bunu başka bir incelemede de söylemiştim. Ben bu tarz finalleri teknik olarak ne kadar iyi bulsam da benim sevmediğim finaller. Orada söylediğimin aynısını burada da söyleyeceğim. Bu tarz finaller daha önceki izlediğimiz şeyleri anlamsız hale getiriyor. Yani ben boşuna izlemişim gibi hissediyorum. Hele bazı kısımlar aşırı anlamsız geliyor. Mesela bir örnek. Bu kadın geçmişe gidiyor ve orada annesiyle karşılaşıyor. Annesi bayağı aksi bir kadın ve annesi kadını öldürüyor. Başından taşla ezerek öldürüyor. Sen de diyorsun ki bu sahne neye hizmet etti? Oradaki yaşanan şeylere göre bile anlamsız. Bu da öldü işte bak nasıl öldü ama. Bazı diğer yaşanan şeyleri anlayabiliyorum. Bir döngü yaşanıyor ve yaşanması gerekiyor çünkü. Ama olmasa da olur dediğimiz gerçekten çok sahne var. Fazla karakter var. Bir yerde bu da yoruyor. Ama az karakterle bir döngü yaratmak kolay değil. Yaratılır da etkili olmaz yani. O yüzden anlıyorum bu durumu. Peki bağlayabilmiş bir finali? Evet. Yani insanların ben çok sevdim finali demelerini anlayabiliyorum. Ben sadece kendi zevklerim yüzünden çok sevemedim. Finalden bahsediyorum bu arada. Genel olarak çok sürükleyici zaten. Çok fazla karakter var, haliyle hepsine girmeyeceğim. Kişiliklerine dair de çok bir yorumum yok açıkçası. Demek istediğim beni heyecanlandıran karakterlere değineceğim, o kadar. Karakterlere geçelim. Başrol abimiz düz, iyi bir insan. Gelecekte biraz yolu bozmuş. Yapacağı şeyleri merak ediyordum. Bir şekilde düzeltecek her şeyi diyordum ama bambaşka bir şey çıktı. Şimdi bahsedeceğim kişi ile de kimyasını sevmiştim. Kim o kişi? Başrol ablamız tabii ki. O da gerçekten ne yapacak, ne edecek diye merak ediyordum. O da ileride bozmuş ama dizide önemli bir yer edinmiş bir karakter. Siyah saçlı kahküllü hali ise baya yakışmış. Diğer karakterler ise birazcık piyon gibiydi. Yeri geldi ön plana çıktılar ama düşmeleri bir o kadar hızlı oldu. Evet, sadece iki karakterden bahsettim. Yeter. Kısacası zamanda geriye gittiğinizde akrabalarınızdan uzak durun. Evlenmeyin, çocuk yapmayın.